Hearthstoncu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber bir deck tanıtımı ve bir deck'in oynanışını göreceğiz. Bugün anlatacağımız deck Pure Paladin'den, eğer konuşamadım. Pure Paladin, yani Pure demek saf Paladin'den sıkılanlar için Mech Paladin anlatacağım. Mech Paladin bir önceki expansionlarda çok çok güzeldi arkadaşlar, oynanabiliyordu. Şu anda oynanabilir düzeyde, nereden biliyorum? Çünkü dereceli maçlarda, yani ben Elmas 4'te 3'te oynuyorum. Orada Mech Paladin'e rastladım. Mech Paladin gayet güzel oynanabilir, akıcı ve keyifli bir deste. Şimdi Mech Paladin için hemen bir kart anlatımına. Evet sevgili Hearthstone severler, Mech Paladin'de gördüğünüz gibi çok bir dust var mı bilmiyorum ama şöyle bir göz gezdirdiğimde şu kendiliğinden veriliyor sanırım. Bunu oluşturmuyorsunuz. Evet, bu core bir kart. Bunu oluşturabiliriz, Legendary. Bu kartımız kendiliğinden verilmiyor. Bunu oluşturacağız. İki Legendary var. Geri kalan işte Epic Mepic. Çok böyle maliyetli bir deste değil. Evet, deste anlatımını çok hızlı şekilde yapacağım. Eğer deste anlatımını dinlemek istemiyorsan direkt oyunlar kısmına geçebilirsin. Orada Mech Paladin'i deneyeceğiz. Eskiden olduğu gibi çok bir değişiklik yok. Ben eski Mech'le de Mech Paladin'lerle de karşılaştıracağım. Orada farkı anlayabilirsiniz. Evet, bu kartımız Divine Shield'li Battle Cry'ı bir tane elinizdeki Mech'e +1/+1 veriyor. Bu kartımızı oynuyorsunuz. Bir sonraki Mech'i bir ucuza oynayabiliyorsunuz. Bu kartımız maşallah her yere girer. Tipine kurban olduğum değişik bir kartımız. Her type'a uyar. Size Discover minyon yaptırır. Güzel bir karttır. Ben çok severim kendisini. Bu kartımız elinizdeki minyonların hepsine +1/+1 damage, +1/+1 stat veriyor daha doğrusu. Bu kartımız deli gibi mech çektiriyor arkadaşlar. Elinizde mech yoksa bu kartı atıyorsunuz. Radar dedektörü gibi böyle deckleri desteden tak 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 tak, mechleri desteden tak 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 tarayıp getiriyorsunuz. Bu kartımız size tarama yaptırıyor. Eğer bu kartın değerlerini 2'ye 2 mesela bu şu an. Bu kartın değerlerini o tarama yaptırdığınız minyona yansıtıyor. Müthiş bir şey. Bu kartımız ne kadar mech oynarsanız yerdeyse bu kartımız +1/+1 kazanıyor. Bu kart böyle kritik bir kart. Bu kartımız oynuyorsunuz Divine Shield'da, bir de desteğe bir tane daha bunun kardeşini gönderiyor. Abisini diyelim. Abisi bundan büyük. Onu gönderiyor. O minyonu da çekerseniz ekstra böyle güzel bir minyon oluyor. Bu kartımız manyetolu. Manyetik, yani diğer mech'lere monte olabiliyor. Diğer mech'leri güçlendirebiliyor. Tek başına da oynayabiliyor. Bir taunt kartımız. Bu kartımız biliyorsunuz ki bunu oynuyorsunuz. Üstüne minyon oynadıkça bunun +1/+1 değeri yükseliyor. +2 +2, +3 +3 falan diye böyle yükseliyor. Bu kartımız tüm mech'lere Divine Shield ve Taunt veriyor. İşte efsane kart bu. Bu kart müthiş arkadaşlar. Eğer yerde mech'iniz varsa bunu atın. Mech'ler tam koruma kalkanıyla sarılıyor. Bu kartımız eğer elinizde Mech varsa zaten olmama şansı yok Mech destesi. Rush ve Wind Fury özelliği kazanıyor. Bakın Rush, Wind Fury. Bu çok iyi. Yani Rush'lı ve Wind Fury'li. Müthiş bir özellik. Bu kartımız Manyetolu. Manyetik özelliğini bir Mech'e verirseniz ya da yalnız başına oynarsanız 3 tane birebir minyon açıyor. Arkadaşlar şöyle düşünün, birebirleri eklediğiniz zaman bu kartın toplam atağı, matematik hesabım bakayım el veriyor mu? Verdi. 6'ya 5 oluyor. 6'ya 5. 4 manaya 6'ya 5 oynamış olursunuz. Bu kartımız da bir tane Mech'i kopyalıyor. O Mech'e Rush, Fiend Fury ve Divine Shield veriyor. Müthiş bir şey. Bu kartımız Manyetolu. Manyetik özellik kazandırıyor. İşte güçlendiriyor. Taunt falan değil ama. Bu kartımız Zillax. Gerçekten müthiş bir kart. Manyetik var, Divine Shield var, Taunt var, Lifesteal var, Rush var. Bir Potion falan yok. O da olsaymış tam olurmuş. Müthiş bir kart bu da. Can kurtarmak için böyle sizi kenardan, kıyıdan, uçurumun kenarından alıp size oyunu kazandırabilir. Bu kartımız biliyorsunuz Colossal'lı bir kartımız. Colossal artı bir. Yanına bir tane bunun böyle şeyini açıyor. Aparatını açıyor. İşte ilk önce bununla atak yapıyorsunuz. Sonra o işte bir şeyler bir şeyler. Evet. Bunu oynadığımda anlatırım arkadaşlar Colossal'lı minyonu. Evet, bakalım Mech Paladin'le ilk kez oynayacağım. Bakın ilk kez oynayacağım derken şu yanlış anlaşılmasın. Geri geçen expansionlarda bu destenin benzerini, çok benzerini oynadım ve güzel kazanma oranına sahipti. Şu an hsreplay.net'te bu destenin kazanma oranı %64 diye gösteriyor. Bakın ben de Ranked 4'te oynuyorum. Diamond 4'te oynuyorum yani. Rank maçı oynuyorum. Bakalım Mech Paladin oynanabilir mi? Oynanamaz mı? Sonra yorum getirelim arkadaşlar. Evet, oyun başlıyor. Hearthstone'cu Mech Paladin'i deniyor. Bakalım Mech Paladin destesi eski formuna kavuşmuş. Evet, karşımıza Mage geldi. Bu Mage'ler bu ara popüler ya. Secret'ı var. Değişik değişik halleri, durumları var.
Guide my hand.
Evet. Şunu bir yollayalım. Bu 5 manalı çok. Şöyle 2 mana. Evet, çok güzel. 2 mana. Oo, kardeşler geldi. Aslında 2 tane mirror olması iyi olmuyor elinizde. Ben öyle çok sevmiyorum. Şimdi bunu risk alıp arkadaşlar, bunu risk alıp ilk başta oynayacağız. Bakalım. Bu kartın başta bufflanıp ve öyle giderse, bufflanıp şekilde giderse, mesela şu an koydum. Bakalım bunu adam öldürmezse ya da öldürürse bilmiyorum. Bunu oynarım. Bunu öldürmezse büyük bir şansımız olacak. Şimdi ikinciye bunu atacağım. Bunlar artı bir artı bir, şu artı bir kazanacak. Bu kazanmayacak. Yani güzel olacak. Şimdi hemen oynuyorum. Güzel. Şimdi bunları bir yani elde bufflamak daha iyi değil. Yerde bufflamak çok daha iyi. Eğer bu seviyelerde böyle risk alarak oynayabilirseniz, evet, remove minion, he, bunu siliyor. Sil bakayım. İşte şurada 3 manalık bir kartımız olsaydı. 1 manalık Mech çok güzel. Oo, bak bak komboya bak şimdi. Evet, bakın bu Mech'i bir ucuzlatıyor. Bu da 1 zaten. Hop.
Güzel. Bakın yine buffladık. Adam bundan kurtulamadı. Şimdi diğer tur bunu verebiliriz. Bakarız, bir şeyler yapabiliriz. Evet, spell biliyorsunuz oyunu uzatan mage'ler bunlar. Bunları yenmek biraz böyle şey oluyor. Biri uzatıyor, donduruyor, bir şeyler yapıyor böyle. Adamı lelelemek istiyorsanız bu mage'i oynayabilirsiniz. Mage'i ne ya? Bu mage'i oynayabilirsiniz. Şimdi bu Mech Dragon. Bunu oynayıp bunu öldürebilirim. İki tane birden minyon oynayamıyorum. Mesela 2'ye 2, 2 tane oynayabilirdim ama yok öyle bir şey. Şunu alalım ya. Bu Wind Fury bunun için tehlikeli olabilir. Evet bakın bunu da öğrenmiş oldunuz. Bu Mech ya, bu da Mech Dragon. Yani iki sınıftan o da oluyor. O da iş görüyor arkadaşlar. Güzel. Şu Wind Fury'yi öldürmezse bu adamın işi sıkıntı. Sonra bak bunu veririm, bunu veririm. Bunu veririm yani. Bunu verirsem uçuşlara geçeriz. Evet, onu değişik bir Jelly Bean yaptı. Nereden buldun sen ya? Death Knight kartını nereden buldun abi? Vallahi bulmuş herif. Güzel. Bizde demek bitmez dostum. Şimdi bunu kopyalasak mı ya? Ha, bunu kopyalayalım. Tabii canım, niye kopyalamayacağım? Bu müthiş bir minyon. Bak işte böyle. İşte bu şekilde. Şimdi eğer bunu öldürmezse bunu koyarız. Bam bam diye adamın suratına vururuz. Bakın zorlanıyor arkadaşlar. Eğer şimdi şu dondurma gibi şeyler, ha yok o.
Torrent Grungeway is
Her yere iki vurup böyle minyonları donduruyor. İşte o an böyle insan uyuz oluyor. Ha, onu da sildin. Ne kadar ballısın sen ya. İki tane üst üste silmeler falan. Manyak. Ah, Windfury'yi sildi ya. O kötü oldu bizim. Şimdi dostlar şuna Manyeto vermeyelim mi? Hani sonra bir şu üç, şu ikisini oynayalım mı? Evet şu ikisini oynayalım. Divine Shield'lı minyon adamı zorlayacağını düşündüğüm için oynuyorum. Çünkü zorlar. Divine Shield onlar. Yani 8 atak kafadan hesaplayabilirsiniz. Güzel, bayağı iyi gidiyoruz. Güzel açıldık. Zaten açılışımız da müthişti. Adamı hep bakın zorluyorum gördüğünüz gibi. Adam da arayış peşinde. Son umut olarak kullanıyor kartlarını. İşte bakın bu. Gördünüz değil mi? O kart. Beni gıcık eden kartlardan bir tanesi. Tamam, durum sıkıntı değil. Oo, artı bir artı bir çok iyi. Mesela.
Initializing descent.
İşte bak bunlar harika ya. Tamam, bir şöyle dursun bakalım. Evet, diğer tur nasıl bir çıkış arayacak bilemiyorum.
Yine bir dondurma kopyalar mı buradan? Hayda. İşte bundan nefret ediyorum ben ya. Ya dostum bak bunu öldüremeyeceksin. Bak bunu öldüremeyeceksin, bunu öldür. Bakalım bir tur daha sıyırdın hadi. Şuna karşı ne yapacaksın çok merak ediyorum. Evet ne yapacaksın? Al. Hadi. Ne yapacaksın o minyonu? Merak ediyorum hadi bakalım. İki tane Blizzard oynadın. Dondurdun. İki tane silme attın. Üçüncüyü de oynarsan helal olsun deriz ya. Ne diyeceğiz? Vallahi helal olsun sana ya. Başkan sakin ol ya. O iki de vuruyor. Tamam. Peki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle beni leleliyor. Biraz sonra sur verecektir belki, bilmiyorum. Ya da vermeyecektir. Evet şuna bir manyeto atalım. Tarama yapalım. O bizim şey kartımız var ya. Taramada bunlar geliyor. Bu arada bakın. Taktik ekranı gelsin hemen şunu anlatayım arkadaşlar. Bunu oynamak isteyenler. Bunu oynayacaklar mutlaka bunu kullan. Nerede o minyon? Bir dakika. Ha şu şu. Bu minyonu attığınızda Battle Cry'ı hani bunu ekliyor ya. Sanki Moon çık bilmem ne ha. Sanki Moon. Bunu ekliyor ya. Eğer tarama yaparsanız bu ekranda mutlaka o geliyor. Haberiniz olsun. Evet. Ne yapacağım? Weapon falan yok ki şunun kafasına vuralım.
Don't think too hard. You'll hurt yourself.
Evet. Bir dondurma daha oynayacak mı? Oynar değil mi dondurma? Kendi minyonunu sil. Bak ya. Ya böyle bir şans mı olur arkadaş ya? İnanmıyorum ya. Böyle bir şans olmaz. Bir de remove yaptı ya. Remove yaptı. Sildi yani. Onun Death Rattle özelliği de çalışmıyor. Ha, kendi minyonunu sil. Ha? Tamam peki hadi bir tur daha sıyırdın. Hadi bakalım. Hadi hadi tamam bir tur daha sıyırdın. Kendine vur. Arkadaş bu nedir ya? Evet hadi. Hadi paşam. Yok yapmayacağım ya manyeto. Heh. Hadi bunları ye bakalım.
My hand is full.
Bunları da yersen artık yapacak bir şeyim yok sana yani. Sur verir çıkarım. Arkadaşlar bu kadar da olmaz yani. 4 tane bir şeyler bir şeyler oynuyor sürekli. Bir tane minyonum kalsa işi bitireceğiz ya. Bunlar bakın bunlar hazır bekliyor yani. Hazır kıta bekliyor. En son böyle yapıyorlar yapıyorlar oyundan çıkıyorlar. He. Sonra evet. Sonra bay bay. İşte olay bu. Gördüğünüz gibi yani böyle insanları oyalıyorlar. Ya işte agromu bastıramıyorsun, belli oldu. Bastıramıyor. Zaten bakın bu deste gerçekten agrosu çok güzel arkadaşlar. Hani agrosu dediğim aslında hani agroyu şöyle tabir ederler. Agro böyle insanların kafasında küçük manalı, yere hemen konuşlanabilen, yerdeki minyonlarını hemen çoğaltan bir tip gibi, bir tip deck gibi anlaşılır. Yani ona yakınız aslında ama tam olarak öyle değiliz. Minyonlarımız da gayet güçlü. Mech Paladin bu seviyenin hani unutulmuş desteleri arasında.
Light, guide my hand.
Abi siz gidin ya, siz git. Sen kal.
Maul kalsın mı? Kalsın. Evet, unutulmuş desteleri arasında o yüzden. Hayda, çok büyük minyonlar geldi ya. Pure Paladin oynayacağınıza Mech Paladin deneyebilirsiniz. Bir şans verebilirsiniz dostlar. Evet, bir tane daha Demon Hunter'la oynuyoruz. Outcast Demon Hunter olabilir. Bilmiyorum nasıl Demon Hunter, bakacağız. Evet. Direkt, direkt böyle hızlı bir giriş yapalım ya. 1 2 3 4 4. İyi, mis gibi. 2 manaya 4 kart. Efsane ya, gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi diğer tur. Diğer tur bunu oynarım ben ya. Bununla bir uğraşsın bakalım. Bunun bir hata olacak diğer tur. Ya da bir dakika şöyle yapalım dostlar. Şunu bir ucuzlatalım. Aa, şunu bir oynayalım bakalım.
Initializing descent.
Ha, bu güzel. Mikrobot. Güzel. Bakalım nasıl tepkiler verecek. Diğer tur Maul'u koyabiliriz.
They need our care.
Birazcık daha küçük gelseydi elim.
Now more than ever.
Mesela bak, o sıkıntı benim için. Ama onu öldürmem lazım. Maul neredesin Maul? Maul gel.
Neutralizing Chroma!
Evet, onu öldür. Şu an şey oluyor. Şu an adam oynuyor. Ben yeri bastırmaya çalışıyorum. Niye ben oynayamıyorum? Çünkü iki manalık kartım bir tane geldi. Bakın burada iki manalık kartlar dolanıyor. Bir manalık gelmiyor bunlar. Şimdi bir dakika. Şimdi buradan bir ucuzlatma girelim. Ha, bunu alıp temizleyebiliriz de. Bir ucuzlatma girelim şuradan bir. Ucuzlattık. Abi şunu oynasak. Buna manyeto versek iyi olur değil mi? Artı 3 artı 3 de kazansın mı? Ne diyorsunuz dostlar? Bence bir tur kazanmasın, dursun ya. O artı bir olay dursun. Ben onu biriktirmeyi seviyorum. En son böyle. Bu arada Outcast Demon Hunter. Bu adam yerde konuşlanırsa fena sıkıntı. Bu adamı yerde konuşlandırmamamız lazım. Biliyorsunuz o bir tane minyonu var gıcık. Şimdi buradan 3 tane mikrobot. Ne bu? Mikrobot muydu? He, mikrobot. Güzel. Bu sefer temizledin ha. Helal olsun sana. Şimdi aslında buna buff versek hiç fena olmaz ha. Aslında bu onun buff'ı olsa güzel olur. Şimdi 1 2 3. Evet. Buyur. Buyur abi. Bununla konuş. Benle değil. Bu tipsiz tokmaklıyla konuş. Evet bak sonra bu var. Bak bu var. Bakalım neler yapacak. Yerde konuşlandırmadığımız sürece hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Biz bu işi halledebiliriz. Şu an. Oo, tamam. Vuracağım mı buna? Bence vurma. Gerçekten mi lan?
Peki. Bak şimdi izle. Bak izle bak. Bu Mech. Değil mi? Şimdi bunun 4, bunlar Divine Shield Taunt olacak ya. Bu 4, 2, 6. Tamam.
Initializing descent.
Bak şimdi bak izle. Ha, bir tane evet şunu verelim. Hop. Şunu da verdik mi? Ver coşkuyu. Gerisi bununla konuşmanda kaldı. Buyur. Konuşabilirsin ama bence dışarıda konuşun. Sur versen dışarıda konuşun bununla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mech Paladin destesi gerçekten unutulmuş. Yani neden unutulmuş? Ben hani uzun süredir oynuyorum. Mesela Manager Warrior'la bu Diamond maceramda yani 2'ye gittim, 1'e doğru girdim falan. O ara 60-70 tane oyun oynadım ama Mech Paladin en fazla 3 tane falan gördüm diyebilirim. O yüzden Mech Paladin'e dostlar şans verebilirsiniz. Bu sezon kapanmadan siz de Mech Paladin'de müthiş oyunlar çıkarabilirsiniz. Bakın 2'ye 0. %100 win rate. Şimdi YouTube küçük ekrana, o hani video ekranına %100 kazandıran deste diye yazmamıza gerek var mı? Yok. Çünkü bir saçmalık bu. Bu deste %100'de gitmez. Bir süre sonra bunun da antisi falan çıkar. Yani antisi falan önünüze gelir. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Mech Paladin'e aşağıda destek kodu zaten bırakılmış vaziyette göreceksin. Oradan alıp oynayabilirsin. Ufak tefek değişiklikler yapabilirsin ama bel kemiği kartlarını mutlaka değiştirme. Deneyebilirsin. Yani paran olmayabilir. Herkes bu yollardan geçti. Herkesin kartları tam olmayabilir. Hiç sıkıntı değil. Deneyerek işte şu mech'i aldım onu koydum gibi. Destenin felsefesini çözerseniz rahatlıkla Mech Paladin oynayabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.